Ah, bugün burada kalkmak iyiydi. Bu köylüler de buradan kaçmayı planlıyor galiba. Deliler mi neler? Ah, bence bunların kayıkları yaptıkları Bakkal Remzi abiye sor. Bakkal Remzi abi, bu köylüler neyin kafasını yaşıyor? Çünkü deliler mi bunlar? Her dakika kaçmayı planlıyorlar. Ha Bakkal Remzi abi. Oğlum, bunlar deliler. Tamam mı? Bak bunlar buradan kıtlık var diye kaçıyorlar. Ama burada kıtlık var. Bak sandığı aç. Sandığı açalım. Sandık. Sandık aç. Sandık açılmıyor. Bak Remzi abi. Bana kilidini versene. Tamam yavrum benim. Al. Ya şunları dövek de bu köylüler deli midir neler? Oh. Oh! Ah, olamaz. Heh, heh. Şunlardan alak, kıtlık var.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Kıtlık var, kıtlık. Olamaz, şunlardan biraz alalım. Bakkal Remzi abi sonra öderim sana parasını. Yatak, yatak alalım. Sonra sana öderim Bakkal Remzi abi. Kaçalım. Bu köylüler doğru söylüyormuş. Galiba bu köylüler doğru söylüyormuş. Burada kıtlık varmış. Kaçalım hemen. Gerçi bu karada doğru düzgün gitmiyor. Hemen kaçalım. Bakkal Remzi abi acaba ne yapacak? Bakkal Remzi abinin işi inşallah rast gider. Çok üzülüyorum Bakkal Remzi abi. Bakkal Remzi abiye çok üzülüyorum ya. İnelim şu bottan. Biz kaçmamız gerekiyor. Köylüler çıldırmış dedik ama kıtlık varmış. Hemen kaçalım bu köyden. Şu küçük haylaza bak, o da kaçıyor galiba. Şuna bak. Kaç ya. Bu köyden gitmemiz lazım. Şunun etini kesmelim. Çok kıtlık var. Gel buraya. Gel buraya. Kıtlık var.
O da kaçıyor herhalde.
O, kıtlık var ama büyüyor. Yarın kıtlıkla başlayacak galiba.
Hemen buradan gitmem lazım. Bakkal Remzi abinin inşallah işi rast gelir. Şu tavuğu da kesip gitmem lazım. Şunu da keselim. Köylülere sağlık malak dedik ama onlar da bir ayrı çıktı. Bakkal Remzi abi. Onu çok özleyeceğim. Parasını da ver. Bakkal Remzi abi inşallah ölmez. Bakkal Remzi abiyi çok özleyeceğim. Bakkal Remzi abi. Remzi. Bakkal Remzi abi. Hemen kendimize bir kılıç yapıp biraz da bundan. Hmm. Hmm, elim çok titriyor. Olamaz. Bakkal Remzi abi. Bakın. Biraz da ekmek yapalım. Akşam oluyor. Hemen gitmem lazım. Şu odunlardan kesip kendime bir sığınak yapmam lazım şurada. Çünkü çok sıkıldım. Sıkıldım derken çok açım. Hemen bir ekmek yiyelim. Baltamız nerede? Baltamız hani? Ya yanlışlıkla birinden yapmışım. Hı. Evet. Akşam oluyor. Olamaz. Hemen kendime bir sığınak yapmam lazım. Onları kapatmalıyım. Ya da hemen uyuyalım. Hemen uyuyayım. Hayır, hayır. Hemen uyumam lazım. Yatakla.
Artık bu köylülerden kurtulduk. Ve kıtlık var. Şu domuzu kesmem lazım. Kendimize sığınak yapalım. Sığınak. Gerçi köyün yanındayım. Buradan kaçmam lazım. Bir gün sonra buradan kaçmayı planlıyorum. Yani bu evi yapıp bu evi yapıp iki gün daha burada kalıp sonra gitmeyi düşünüyorum. Çünkü bu köylülerin burada çok kıtlık var. Şu iyi şeylere baksana. Çimlere baksana, sapsarı olmuş. Allah Allah. Kıtlık başladı. Çok üzülüyorum köylü abilere. Köylü abi. Remzi abiyi özleyeceğim. Odun da bitti. Ah, Remzi abi. Remzi abi galiba öldü. Üç gün sonra Remzi abiyi ziyarete gitmem gerekiyor. Remzi abiyi ben çok özledim. Gerçi köyün yanındayız. Ama onu özledim. Ben onu görmüyorum. Remzi abi benim kardeşim gibi. Babam gibi. Babam da yok. Yarısını da bundan yapak. Hemen odun toplamam lazım. Hemen yapmam gerekiyor. Akşam zombiler bizim evi basabilir. Ama onları çok iyi yaptım. Evet. Bunlar da yeter galiba.
Yatağımı alayım yerden. Crafting table. Koyalım. Kapı yapalım. Hemen. Şuraya koyalım kapımızı. Şunu kıralım. Evimize girelim. Ah! Kapı kattım. Neyse içeriye girelim. Evim evim. Ah! Kapatmamış. Kapatalım. Evet. Evet. Buraları kapatalım. Kapatsana ya. Aceleden benim elim titriyor. Köylü abiler. Onlara çok üzülüyorum. İyi insan olmak, iyi kalpli bir insan olmak her zaman köylülerdendir. Zombiler falan değil. Zombileri hiç sevmem. Şöyle koyalım. Daha sabahmış. Alalım. Şöyle dökelim. Evet. Hemen. Bu su benim olsun. Sabah yüzümü yıkarım. Şimdi de yıkayayım. Yüzüm açıldı biraz. Akşam olsun da yatayım. Artık hep burada olmam gerekir. Üç gün boyunca buradayım artık.
Ah, ah, ah ölüyorum. Ah, çıksana yukarıya. Ah, öleceğim. Ah. Artık ölmem gerekiyor. Hı, çık. Öleceğim. Öleceğim.
Benim telefon.
Hayır.
Benimki nerede?
Öleceğim. Ne bileyim. Öldüm. Olamaz. Ölemem. Ah, Remzi abiye uğrayalım. Remzi abi, Remzi abi, kıtlık geçti mi? Hayır, daha geçmedi oğlum. Hemen evime gitmem lazım. Kaçtığım ev. Hemen gitmem lazım. Hemen gidelim. Ne taraftaydı? Evet, o taraftaydı. Hemen gideyim. Evime gitmem lazım. Diamondlarım var. Hepsi kayboldu. Bu köylülerden çok şüpheleniyorum. Evim orada. Evet. Evime gitmem gerek. Kıtlık başladı galiba. Girelim içeriye. Şunu kıralım. Eşyalarımızı alalım. Ah! Bu, buraya koymamız gerekmiyor. Hı. Şuradan gidelim. Remzi abiye yarın gitmem lazım.